Bundan yaklaşık dört ay önce e, vakıf üyemiz olan e, bir canımızın Yalova Adliyesi'nde memur olarak ön büroda çalışmakta. E, Fikret Şıpal isimli şahıs e, Tunceli, e, hangi kriterlere göre memur olmuş, kim işe almış, Facebook görüntülerinde siyah tişört giymiş, on yedi Kasım örgütü üyesi olabilir, Fehriye Erdal olabilir gibi böyle asparagas, casusluk iddialarıyla ilgili CİMER'e ve Yalova Cumhuriyet Başsavcılığına şikayette bulunmuş. Biz de bu canımızla alakalı, bu kızımızla alakalı bir basın açıklaması yaptık. Alevi Bektaşi Federasyonu Başkanı Celal Fırat dedemizle birlikte. Bu süreçten sonra e, dün tarih itibariyle e, Yalova İl Emniyet Müdürlüğü, Cumhuriyet Savcılığına yapılan şikayet ve CİMER'le alakalı Hacı Bektaş Anadolu Kültür Vakfı Şube Başkanı olarak benim ifademe başvurdular. E, beni Alevi toplumunu kışkırtmakla itham ediyor. E, benim yapmış olduğum basın açıklaması ve akabinde bundan elli gün önce Bağlarbaşı Lokman Sokak'ta yaşadığımız evlerin işaret edilmesiyle alakalı, ya beni toplumu kışkırtmakla itham ediyor. Yaklaşık e, CİMER'de ve savcılıkta e, bir dava dosyasına müdahil olarak yirmiye yakın böyle Facebook görüntüleri, hatta ve hatta burada diyor ki dernek biz vakıfız, e, Alevi Bektaşi, Bektaşiliği de bilmiyor. E, bizi bu konuda e, şüpheli sıfatıyla ifadeye çağırdılar. E, tabii bizim amacımız burada, biz bir Alevi inanç kurumuyuz. Siyaset üstü. Arkadaşımız bir e, siyasi partide yönetici. Daha önceki basın açıklamasında biz ismini de vermedik. Hangi siyasi partide yönetici olduğunu da söylemedik. E, yani bizim e, provokatif eylem veya toplumu kışkırttığımızı iddia ediyor. E, bu anlamda biz de bugün bir basın açıklamasında bulunacağız. Akabinde biz de vatandaşla ilgili suç duyurusunda bulunacağız. E, yani burada her birey gibi e, biz de eşit yurttaşlıkla e, bu ülke içerisinde barış ve kardeşlik içerisinde yaşamak istiyoruz. Ama buradaki e, inançlara, fikirlere, düşüncelere saygılı olmalıyız. E, Bugün saat işte on üçte birazdan konferans salonumuzda basın açıklaması yapacak. E, Bu arkadaşımızı kınıyoruz. Bizi tanımadan, anlamadan, dinlemeden yargılamış. Diyoruz ki gel burası Hacı Bektaş dergahı, burada bizim çayımızı iç, kahvemizi iç, bizi tanı, kişiliğimizi, kimliğimizi. Ön yargıyla hareket ediyor. Onun için kesinlikle sevgi dilini kullanarak, toplumu germeden, toplumu kışkırtmadan, toplumu ötekileştirmeden kardeşçe, dostça yaşamak varken neden bu şekilde adliyelerde, karakollarda bu tür ifadelere, bu tür söylemlere maruz kalıyoruz?